Merhaba, ben Seda Özkan, ileri seviye yoga eğitmeni, aynı zamanda hipnoterapist ve bazı spiritüel alanlarda çalışmalarım var. Zaten yüz sekiz platformunun içerisinde de ilgilendiğim alanları görüyor olacaksın. Bugün yoga üzerinden sohbet ediyor olacağız. Yoga nedir? Yogayı birçok kez duymuşsundur, birçok yerde belki yoga yapan arkadaşlarım vardır, sosyal medyada çokça önüne çıkmış olabilir. Yoga birleşmeyi anlatıyor. Yuj kökünden geliyor. Yuj kökü de bize birleşmek demek Sanskrit dilinde. Ve e, bu birleşme insanın hem içindeki kendi parçalarıyla hem dışarıdaki diğer tezahürleriyle, parçalarıyla birleşme sanatını anlatıyor. Aynı zamanda bir yaşam teknolojisi ve bir ruh teknolojisi olarak görebilirsin. Yoga, sen bir bilim insanısın, senin bedeninde bir laboratuvar ve sen buraya geldiğinde yaşamında dönüştürmek istediğin bazı döngülerin olabilir. Birbirini tekrar eden bu döngülerin içerisinde, yaşamın içerisinde sıkışıyor olabilirsin. Yoga burada sana bu alanda rehberlik edip ışık tutuyor. Yogayı neden yapabilirsin? Yogayı yapmak için üç çeşit nedenin olabilir. Bunlardan bir tanesi sağlıklı bir yaşam için, sağlıklı yaş alabilmek için, fiziksel bedeninin güçlenmesi için, kaslarının güçlenmesi için yoga yapabilirsin. Diğer tarafta yaşamın içerisinde daha dinamik, daha akışkan, daha kendini var edebildiğin, kendinle yolculuk yapabildiğin bir alan olarak yogayı kullanabilirsin. Yogayı aydınlanma yolu için, yani hakikate giden yolculukta kendi önünde, zihninin önünde oluşmuş olan o kirleri, samskaralar diyoruz bunlara, bu kirlerden arınarak kendini hakikatle, birlik bilinciyle bağlantıya geçirebileceğin bir metodoloji aslında. Ve bu bilgiler bize milattan önce dört bin yıl öncesine dayanan Vedalardan günümüze aktarılan çok kadim bir bilgi. Bunun içerisinde biz bedene sadece fiziksel beden üzerinden değil, duygusal beden, enerji bedeni, mental beden ve bunun ötesindeki diğer katmanlara da yolculuk yapabiliyoruz. Yani biz yoga teknolojisiyle birlikte yaşamımızda bilincimizi, zihnimizi, farkındalıklarımızı ve yaşamı farklı bir yerden yaşamaya başlıyoruz.